Ertuğrul Bey'im, beni takip edin. Sizi ve Leyla kızımı Elaziz Hazretlerine gammazladığım için çok üzgünüm. Affedin beni. Leyla kızımla konuştum. Kardeşim Halebi Hazretleri ile de. Bana her şeyi anlattılar, hatamı görmemi sağladılar. Bu yüzden de Halebi Hazretleri rica edince sizi saraya sokma işini bizzat kendim üstlendim. Merak etmeyin. Sizi Şehzade Numan'a götüreceğim. Lakin sizi saraya soktuğumdan hiç kimsenin haberi olmamalı. Nasır saraydaki tedbirleri en üst düzeye çıkarmış. Artık sarayda nefes almak bile mümkün değil. Çok dikkatli olmamız lazım.
Umarım sözleriniz içinizdekinin aynısıdır. Yoksa sadece kızınız gibi sevdiğiniz Leyla'yı değil, hepimizi tehlikeye atmış olursunuz. Buna elinizde büyüyen Ela size dahildir.
Efendim, bu işte Selçuklu dahli var. Halime Sultan'la sizin evleneceğinizi öğrenmiş olmalılar. Buna engel olmak için de şehzadeyi getiren Ebu Hişam'ın adamlarına pusu kurmuşlar.
Selçuklular bunu nasıl haber aldı? Şehrimin göbeğinde böyle bir tuzağı nasıl kurabildiler?
Şehrimin damarlarında yağmur suyu yerine oluk oluk ihanet akıyor. En mahrem sırların bile düşmanların bilgisi dahilinde. Küçük şehzade iyi mi?
İyiler efendim. Huzura çıkmak için beklemekteler.
Bir çağır gelsin.
Şehzadem, buyurun.
Şehzadem, sarayıma hoş geldiniz.
Babam ve ablamı görebilir miyim?
Nasır, küçük şehzademizi hazırlasınlar. Onu bir an önce sevdiklerine kavuşturalım.
Emredersiniz. Şehzadem, buyurun, gidelim.
Ertuğrul. Yaşadığını görmek beni çok mutlu etti evladım. Çok şükür.
Eyvallah. Olanları öğrendim. Halime ile El Aziz'in Kızınız gelmedi mi?
Uyuyordu. Uyandırmak istemedim. Bunu öğrenmenin senin için kolay olmadığını tahmin edebiliyorum. Ancak takdir edersin ki son karar kızımındır. Ona danışmadan bir karar vermiş değilim.
Sizi büyük bir tuzağın içine çekmeye çalışıyorlar. Sadece sizi değil, Selçuklu Devleti'ni ve İslam alemini de. Haçlı Seferi'nden önce böyle bir teklifin gelmesi sizce de manidar değil mi?
Ne tuzağı Ertuğrul? Sen neden bahsediyorsun?
Bu tapınakçıların kurduğu tezgahtan başka hiçbir şey değil şehzadem.
Kızıma olan büyük aşkın sana böyle şeyler söyletiyor Ertuğrul Bey'im. Buna da saygı duyuyorum. Aşktan daha yüce bir mevki olmadığını bilecek kadar inancımız vardır elhamdülillah. Lakin dediğim gibi son kararı kızım verecektir.
Size evladınız üzerinden bir oyun oynanıyor. Bundan sonra gelecek felaketleri düşünün. Selçuklu Devleti ile Eyyubileri birbirine düşürmek isteyenlerin bu oyununa...
Yeter! Kumpaslarına da, devletlerine de lanet olsun. Yiğit benim evladım. Karar kızımın kararı. Geçmişteki hukukumuz adına senden rica ediyorum Ertuğrul Bey'im. Benim de kızımın da yakasından düş. Git buradan. Bir daha karşıma çıkarsan seni kendi ellerimle teslim ederim El Aziz'e.
Abla.
Yiğidim.